Eyvah eyvah, içeri girdiniz. Kilitli, nasıl çıkaracağım ben sizi?
Bu kapalı.
O kapalı. Burası da da kilit var.
Bu kapalı.
Öbür taraf tek açık.
Bunda da kilit var.
O da açılmaz.
O da kapalı. O da kapalı.
O da mı kapalı? O çok ağır, başınıza düşer. Hayır Lina, deneme çıkamaz. Nasıl çıkacaksınız?
Diğeri yapacağım. Hokus pokus.
Evet çıktı. Sizce nasıl çıktı Lina arkadaşlar?
Ama bak bak demek.
<laughs> Aa, orası da mı açıkmış? Hiç fark etmemişiz bak. Kilitli sandık, her yeri açıkmış. O taraf kapalı sandık, evet.
Bak burası.
Evet, burası da yırtık. Lina sen oradan geçeceksin mi?
Ha, ama bu gitmiş ya. Yamaç.
Bu sefer Yamaç içeride kaldı.
Yamaç nasıl çıkıyor burası? Ne? Burası. Bak burası. Burası. Bak burası.
Aa,
Burası. Burası. Burası.
Yamaç fark etti. Bak ben fark etmemiştim.
Gir. Gir. Ya.
Sen girsen.
Ya da biz burada futbol maç yapalım.
Nerede? İçer İçeride mi?
Maç yapalım. Hadi kurtar. Hadi kurtar.
Aa, kurtarın Yamaç. Yamaç içeride kalmış. Kurtaralım mı seni?
Doğru doğru.
Lina dikkat edin düşmesin.
Tamam hadi maç yapalım. Tamam karşıya git.
Bunlar çok tehlikeli.
Hayır hayır hayır.
Kilitli.
Gol. Ya sadece. Sen yeter o.
<laughs> Seni pek dinlemiyor. Çıktı. Ama da buradan çıkıyor.
Spor yap. Kafam kaldı. Çıkmıyor.
Öbür taraftan çık. Git Yamaç'ın olduğun yerden şuradan. Oradan çıkamaz. Ha orada.
Anne burada dedik ben.
Ama oradan çıkamazsın sen. O küçük, çok küçük. Kafana düşer Lina. Ha tamam. Gol. Yamaç gol yaptı.
Ver ben dediğim için bak.
Hayır hayır, Yamaç yapsın.
Bak. Şurada dedik.
Ha geçir bakayım, geç, geçmedi.
Gitmedi dedi.
Bir daha dene bakayım. <laughs> Elle de geçmedi.
Çekil çekil çekil. Çekil çekil. Girdi.
Aa oldu. Yes be.
Bunu çıkartacağım.
Yamaç gel, top gelir kafana. Maç başlayacak bak. Evet kilitli, nasıl gireceğiz içine?
Şunu yırtık mı değil mi?
Aa bir tane daha varmış aynısında.
Değil.
Aa, burası açık.
Bak Yamaç buluyor hemen. Bak bak. Bak buldu. Aha orası da açık.
Canım kaldı.
Orası da açık.
Ama bak bak burası gidiyor. Dur bakayım ben de diyeceğim. Yok ya, ya anne topu oraya oradan sokmaya çalışalım. Topu ver. Ben işte basıyorum. Topu oradan gitmeyecek.
Evet arkadaşlar, Menderes on dokuz Mayıs stadındayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kaldı.
Lina kaldı orada.
Ben de
Hadi çık sen de bitirelim videoyu.
Yavaş düşeceksin. Ben düşmeyeceğim.
Sonra yine gelip yine çekeriz, olur mu?
Düştüm. Önce birazcık düştüm ben ya.